Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ev yapımı çikolatanın tarifini vereceğim. Evde çikolata yapımının bu kadar kolay olduğunu görünce çok şaşıracaksınız eminim ki. Yani dışarıdan hazır almanıza gerçekten gerek yok. Birebir aynısı diyemeyeceğim. Tabii ki farklılıklar vardır çünkü birçok katkı maddesi oluyor onların içerisinde. Ama evde yapılabilecek çikolata tariflerinin en iyisi diyebilirim. Bu tarifle mutlaka denemenizi öneriyorum. Özellikle de hani küçük çocuklarınız varsa, hazır almak istemiyorsanız bu tarife bir kez olsun şans verin. Ve tarifi deneyenlerden de yorumlarını bekliyorum mutlaka. Ben yılbaşı için böyle kalıplarda yaptım. Sizin için de hemen tarifini de çekmek istedim. Umarım beğenirsiniz sizler de. Böyle minik minik çok tatlı oldular. Yani tadı da gerçekten çok hoş. Ben içerisine süt tozunu biraz az kattım. Böyle biraz daha hani bitterli çikolataları sevdiğim için. Sizler istediğiniz şekilde arttırabilirsiniz. Bu arada bana destek olmak için de videomu izlerken beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı da unutmayın. Biliyorsunuz sizin desteğiniz de benim için çok kıymetli, çok önemli. Siz böyle destek oldukça, beğeniler yaptıkça ben daha çok motive oluyorum. Daha fazla fazla video atmak istiyorum. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hemen tarifine geçiyorum. Bu çikolatalarımızı benmari usulü eritme yöntemiyle yapacağız. Öncelikle bu şekilde bir tencereyi ocağımızın üzerine alalım ve içerisine kaynar halde olan suyumuzu ekleyelim. Bu kaynar olan suyun üzerine hemen böyle bir kase yerleştiriyorum. Benim tenceremle kasem de tam uyumlu oldu. İçerisine tam oturdu. Gerçekten bu konuda bir tık kendimi şanslı hissettim. Böyle içerisine oturtuyorum. Sonrasında diğer malzemelerimi eklemeye başlıyorum. Çikolatamız için 50 gram kadar kakao yağını ekliyoruz. Bu arada kakao yağı yerine farklı bir yağ kullanmayın. Yani tereyağı, işte sıvı yağ vesaire eklemeyin. Bu tarif için kakao yağı kullanmanız gerekiyor. Hani o lezzeti sağlamak için mutlaka kakao yağı kullanmalısınız. Onu da nereden bulacağım derseniz aktarlarda satılıyor kakao yağı. Oradan temin edebilirsiniz. Ben de aktardan aldım bu tarifi yapmadan önce.
Kakao yağının iyice böyle pürüzsüz olana kadar bu şekilde ısıtma işlemine devam ediyorum. Ardından 3 yemek kaşığı kakaoyu üzerine ekliyorum. Yine bu şekilde sürekli karıştırıyorum ki pürüzsüz dokuyu yakalayabilmek için. Malzemelerimi hep sırayla yavaşça ekliyorum. Acelemiz yok çikolata yaparken, zaten kısa süre içerisinde de hazır oluyor. Üzerine 40 gram kadar pudra şekeri. Yani çay bardağı olarak uyarlarsak eğer, bu gramlar birazcık kafa karıştırıcı olabiliyor herkesin de evinde. Malum mutfak terazisi olmak zorunda değil. Bunu çay bardağı olarak uyarlarsak 3/4 çay bardağı diyebilirim ölçüsünü. Ekleyebilirsiniz. 3/4 çay bardağı, yani yarımla tam çay bardağı arasında bir ölçüde katabilirsiniz pudra şekerini. Böyle sürekli karıştırmaya devam ediyorum. Sırayla malzemelerimizi ekliyoruz. Söylediğim gibi yavaş yavaş sürekli karıştırmamız gerekiyor ki pürüzsüz olsun. Ardından 2 yemek kaşığı süt tozunu ekleyip yine karıştırmaya devam ediyorum. Daha böyle sütlü çikolataları sevenler 2 yemek kaşığı değil de 3 yemek kaşığı olarak katabilir süt tozunu. Ben daha bitter lezzetini sevdiğim için, yani biraz daha o acımsı lezzeti sevdiğim için biraz daha az kattım. Ve son olarak bir çimdik de tuz ekliyoruz. Bunu eklememizin sebebi de daha böyle yani keskin bir lezzet yakalayabilmek için. Böyle az bir şey, hemen bir çimdik böyle parmak ucuyla katabilirsiniz. Görüyorsunuz bu şekilde malzemelerimizin tümünün eriyip karışmış hali böyle oluyor. Gayet hoş görünüyor bu aşamada bile. Donduktan sonra da inanın çok lezzetli oluyor. Görüntü gayet hoş oluyor. Böyle çikolata kalıplarım vardı benim. Hemen bunları da yapmak istedim. Yılbaşına da uygun olması için biliyorsunuz yarın yeni yıla giriyoruz. Herkese de bu arada mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yıl diliyorum. Ülkemiz, milletimiz için de daha iyi bir şekilde geçirebileceğimiz bir yıl diliyorum. Böyle bir enjektörle sıkabilirsiniz kalıbın içerisine ya da bir kaşıkla. Ben videoda çektiğim için hani daha hoş da görünmesi için böyle enjektörle sıkmayı tercih ettim. Siz direkt kaşıkla dökebilirsiniz kalıpların içerisine.
Hazırladığım tüm çikolatayı böyle kalıba ekliyorum. Bu arada bu tarifle Dubai çikolatasını da yapabilirsiniz. Yani onu da söylemeden geçmeyeyim. Hani direkt çikolatayı hazır alıp dışarıdan eritmek yerine bu çikolata tarifiyle hazırlayarak da Dubai çikolatasını da yapabilirsiniz. Çikolatalarımızın tamamını kalıplara aktardıktan sonra da sadece donma işlemi kalıyor. Donması için dinlendiriyoruz. Buzdolabında bir 2 saat kadar dinlendirebilirsiniz. Sonrasında da afiyetle yiyebilirsiniz. Çikolatalarımız hazır oluyor. Kahvenizin yanına, yani ben bu çikolatayı yaptım diyerek misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Bu arada farklı aromatik lezzet katmak isterseniz içerisine Hindistan cevizi yağı da ekleyebilirsiniz. Böyle Hindistan cevizi sevenler için. O şekilde de çok lezzetli olacaktır. Böyle çikolatalarımız hazır hale geliyor. Donmak üzere. Hemen ben de buzdolabına kaldırıyorum. 2 saat kadar dinlendirdikten sonra da tamamen donmuş oluyor. Yani daha kısa süre içerisinde donuyor çikolatalarımız ama yani 2 saat sonrasında tam olarak donmuş şekilde servisini yapabilirsiniz. Son şekli de böyle. Gerçekten çok hoş, çok tatlı oldular. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara mutlaka görüşlerinizi bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.